Merhaba arkadaşlar. ABC geniş açı, ABC 3x eksi 60 derece olarak verilmiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç derecedir diye bize soruyor. Değerli arkadaşlar, geniş açı neydi? 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olması lazım. O zaman en büyük değeri dediği için 3x eksi 60 derecenin o zaman ne olduğunu söyleyeceğim. Küçüktür. Kimden? 180 dereceden dedim. Buradan eksi 60'ı diğer tarafa attık. O zaman 3x küçüktür 240 derece. Her tarafı 3'e böldüm. X küçüktür 80 derece geldi. X 80 dereceden küçük ve de alabileceğini istiyorum. En büyük tam sayı değerini 80'den küçük alabileceğim en büyük tam sayı değeri 79 derece olur. Bu yüzden doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Ölçüsü 4x eksi 6 derece olan açı dik açıdır demiş. Dik açı ne demekti? 90 derece. O zaman 4x eksi 6 derece eşittir 90 derece dedim. X'i bulalım hemen buradan. Eksi 6'yı diğer tarafa attım. 96, 96'yı 4'e böldük. X eşittir 24 derece olarak karşımıza geldi. Buna göre 5x eksi 40 derece olan açının ölçüsü kaç derecedir? X gördüğümüz yere 24 yazacağız değerli arkadaşlar. 5 çarpı 24 derece eksi 40 derece dedim. 5 çarpı 24 120, 120'den 40 çıkarsa sonucumu o zaman 80 derece olarak bulurum. Doğru cevap C seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. DBE'nin B köşesi D doğrusu üzerinde ve de bize bir orantı verilmiş. Buna göre CBE kaç derecedir diye soruyor. ABD'nin bakın altında 6 var. ABD o zaman burası 6x olsun dedim. DBE'nin altında 3 var. O zaman burası 3x olsun dedik. Ve böylelikle CBE'de arkadaşlarım x kalacaktır. Bir doğru üzerinde olduğu için üsttekilerin toplamı 180 derece yapar. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. Yani 10x 180 derece eşit oldu. Soru bizden zaten x'i istiyor. O yüzden her tarafı 10'a bölersem x'imizi 18 derece olarak buluruz. Doğru cevap D seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. DBE'nin B köşesi D doğrusu üzerindedir. BD ve BE açıortaylar. DBE kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar açıortay olduğu için burada burası o zaman x kadarsa burası da x'tir. Yine açıortay olduğu için burası y kadarsa burası da y'dir. Bir doğru üzerinde olduğu için iki tane x ile iki tane y'nin toplamı o zaman 180 derece yapar. 2 tane x artı y ortak parantezde yazdım. 180 dereceye denk geliyor. Her tarafı geldim 2'ye böldüm. O zaman x artı y karşımıza 90 derece olarak gelir. Zaten soruda benden istemiş olduğu DBE açısı, dikkat edin, D, B ve de E. Arada kim kaldı bakın? X artı Y kaldı. Soru zaten benden x artı y istiyormuş. O zaman 90 derece olur. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. FBK ve DBE B doğrularının D doğrusu üzerinde olarak verilmiş bize. DBE 100 dereceymiş ve de x'i vermiş. Buna göre verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, DBE'ye baktım. DBE'yi gördük. Şöyle isim verelim. Burası Y olsun. Burası da Y olsun. Burası Z olsun. Açıortay olduğu için burası da Z olsun. DBE dediği bölüm şuradaki bölümdür. Yani X artı Y artı Z. Burasının 100 derece olduğunu söylüyor bana. Peki o zaman geriye kalan bölüm ne olacaktır? Geriye kalan şuradaki Z ve Y var. Tamamı 180'di. O zaman Y artı Z'yi arkadaşlar 80 derece kalır. Y artı Z 80 derece. Soru benden x'i istiyor. Y artı Z gördüğüm yere burada eğer 80 derece yazarsam 100'den 80'i çıkardım. O zaman x'imizi 20 derece olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre FBK kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen FBK'yi gösteriyorum size. F, B ve de K'ye gidiyor. Evet. Şimdi bunlara isim verelim. Arkadaşlarım burası X ise burası da X'tir. Burası Y ise burası da Y'dir. Sorunun benden istediği X artı Y bölümü. Tamamına baktık. Tamamında 15 derece, 25 derece daha 40 derece yapar. 40 derece artı 2 tane X ile Y, yani 2 tane X artı Y. Bunların toplamları doğru üzerinde olduğu için 180 derece olacaktır. 40'ı diğer tarafa attım 140, 2'ye böldüm X artı Y, yani aramış olduğum açı değeri 140 bölü 2'den dolayı 70 derece olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlere göre DBK kaç derecedir diye bize sorulmuş. DBK bakın gösterelim. Şöyle yapalım. Bakın D bölümü burada. Bir de çizerek gösterelim onu. Buradan D'den B'ye geldim. B'den de K'ye gittim. Bakın. Aynı olan açılara isim verelim. Burası X ise burası da X'tir. Burası Y ise burası da Y'dir. Yani sorunun benden istediği X artı Y. Tamamı bir doğru üzerinde. Bakın 20 derecem var. 20 derece artı 2 tane X ve Y var. 2 tane X artı Y. Hepsinin toplamı daha önce de söylediğim gibi doğru üzerinde olduğu için 180 derecedir. 20'yi diğer tarafa attım 160. 2'ye böldüm 160 bölü 2 yani X artı Y o zaman 80 derece olarak karşımıza gelir. Soru zaten X artı Y'yi istiyordu. Bu yüzden doğru cevap da C seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre BAC kaç derecedir diye sorulmuş. Aynı olan açılarımız var. O zaman bunlar x, x, x olsun diyelim. X, x, x. BAC dediği de zaten arkadaşlar x'tir. Tamamı bakın burasının 360 derece olur. Şöyle görün. Bakın şu bölüm tamamı 360 derece. Kimler var bunu oluşturan? 3 tane x'ten dolayı 3x geldi. Artı 60 derece var, 90 derece var. 60, 90 daha 150 derece yapar. Tamamı 360 derece demiştim. Eşittir 360 derece. 150'yi diğer tarafa attım. O zaman 3x 360'tan 150 çıktı. Kaç yaptı? 210 derece yapar. Her tarafı 3'e böldüm. X o zaman buradan 70 derece olarak bulurum. Doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın KAC'yi 80 derece olarak vermiş bize. Yani şuradaki bölüm 80 derece. Bir noktayla bir çizgi 80. Benim elimde iki nokta ve iki çizgi var. O zaman 80 çarpı 2'den 160 derece yapar. 160 derece artı 120 derece artı x'imiz var. Bir dairenin çevresi gibi düşünürsek 360 dereceye eşittir. 160 ile 120'yi topladık arkadaşlar 280. 360'dan 280'i çıkartırsak x'i de o zaman 80 derece olarak buluruz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre DAE yani şuradaki açımız kaç derecedir diye soruluyor. Hepsini toplayıp 360'tan çıkartacağım. Toplayalım. Bakın eksi x ile artı x'in toplamı zaten gitti. 100, 120 daha kaç yapar? 220. 20 de burada 240. Tamamı 360'tı. O zaman 360 dereceden gelip 240 dereceye çıkartırsam aramış olduğum DAE'yi bulurum. Hatta burası da ne olsun diyelim? Y olsun diyelim. Bunu da geldim Y'ye eşitledim. 360'tan arkadaşlar 240'ı çıkardık. Demek ki Y değerimiz karşımıza 120 derece olarak gelecek ve böylelikle doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.